Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile. Biz o Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen nereden bileceksin? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh. Cebrail veya Ruh adındaki melek o gece Rablerinin izniyle her iş için inerler. O gece tan yeri ağarıncaya kadar süren bir selamettir.